Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Önceki derslerimizde çarpanlar ve katlar konusunu işlemiştik. Bugün ne yapıyoruz? L G S'deki en önemli konulardan biri olan EBOB ve EKOK konusuyla alakalı örnek sorular çözüyoruz. Hazırsanız haydi başlayalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi temel düzey sorulardan başlayacağız. Soruların zorluk derecesini artırarak devam edeceğiz. İlk sorumuz temel düzey bir soru. Olayın mantığını kapmanız açısından önemli diyebiliriz. Ankara otogarından İstanbul'a yirmi beş dakikada, Bursa'ya ise otuz dakikada bir otobüs kalkmaktadır. Tüm otobüslerin ilk seferleri saat sekizde başlamaktadır. Tamamdır. Buna göre biri İstanbul'a, diğeri Bursa'ya gitmeyi ve otobüslerin aynı anda yola çıkmasını isteyen iki arkadaş on dörtten sonra en erken saat kaçta hareket edecek olan otobüslere binebilir? Şimdi olayı şöyle bir özetleyelim. İki tane arkadaş var. Bunlardan biri İstanbul'a, diğeri Bursa'ya gidecek. Fakat bunlar otobüslerin aynı anda yola çıkmasını istiyor. Biz ne biliyoruz? İstanbul'a yirmi beş dakikada bir, Bursa'ya ise otuz dakikada bir otobüs var. Demek ki arkadaşlar bizim şunu bulmamız lazım. Acaba hangi zaman aralıklarında bu otobüsler beraberce yola çıkacak değil mi? Yani ilk olarak yapacağımız şey yirmi beşin ve otuzun en küçük ortak katını bulmak. Hadi bulalım. Ne yapıyoruz? yirmi beş diyoruz ve otuz diyoruz. Çizgimizi çekiyoruz. ikiye böldüm, yirmi beş bölünmedi, on beş geldi. ikiye bölünen yok. üçe böldüm, yirmi beşe beş geldi. beşe böldüm, beşe bir geldi. beşe böldüm, bir geldi. Buradan artık ekok değerini hesaplayabiliriz. Bakın ne diyeceğiz? Ekok yirmi beş ve otuz nedir arkadaşlar? Gördüğümüz sayıların çarpımıdır. iki çarpı üç altı. beş ile çarptık otuz. beş ile çarptık yüz elli dakika. Bu nedir? Aralıktır. Yani bu aralıklarla otobüsler beraberce hareket ediyor. Biz yüz elli dakikayı arkadaşlar şöyle yazabiliriz. yüz yirmi dakika iki saattir. Yani bu iki saat otuz dakika şeklinde düşünülebilir. İlk sefer kaçta yapılmıştı? sekizde yapılmıştı. sıfır sekizde bu otobüsler beraberce yola çıkmıştı. iki buçuk saat sonra yeniden arkadaşlar beraberce yola çıkmış olacaklar. Yani on otuz diyebilirsiniz. Fakat hemen on otuza atlamayacağız. Neden? Çünkü bunlar on dörtten sonra binmek istiyorlar. Bir iki buçuk saat daha eklersek ne olacaktır? on üç olacaktır değil mi? Oldu mu? Olmadı. Hala on dördü geçemedik. O zaman bunun üstüne bir tane daha iki buçuk saat eklersek olay tamamdır. iki buçuk daha ekliyorum. Bu ne anlama geliyor? Saat üç buçukta bilet alabilirler. Beraberce yola çıkabilirler. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Gelsin ikinci sorumuz. Uzun kenarı yirmi yedi metre ve kısa kenarı on beş metre olan dikdörtgen şeklinde bir basketbol sahası var. Bunun çevresine köşelerde de olmak şartıyla eşit aralıklarla aydınlatma direkleri dikilecekmiş. Bu iş için en az kaç aydınlatma direği gerekir diye soruyoruz.
Öncelikle bize verdiği bilgileri şöyle bir kullanalım. Bakın bu sahanın uzun kenarı yirmi yedi metre, kısa kenarı ise on beş metreymiş. Bizden ne istenmişti? Bu işi en az sayıda direkle halletmemiz istenmişti. Arkadaşlar direk sayısının en az olması için ne yapmamız lazım? İki direk arasındaki mesafeyi en uzun şekilde planlamamız lazım. Direkleri dikeceğiz. İkisinin arasındaki mesafe arkadaşlar hem yirmi yediyi hem de on beşi kalansız olarak bölecek. Yani aradığımız şey şu. on beşi ve yirmi yediyi bölebilen en büyük sayı. Ne yapacağız? İkisinin EBOB değerini hesaplayacağız. Hadi bulalım. on beş yazdık, yirmi yedi yazdık, çizgiyi çektik. ikiye bölünen var mı? Yok. üçe geçiyorum. üçe böldüm, beşe dokuz geldi. üçe böldüm, bölünmedi, beş yazdım. dokuz bölü üç, üç geldi. üçe böldüm, bire beş, beşe böldüm, bir. EBOB değerini bulmak için ne yapıyorduk? Her ikisini aynı anda bölebilen sayıları belirliyorduk ve arkadaşlar bunları daha sonra çarpıyorduk. Bakın üç bölmüş mü her ikisini de bölmüş. İşaretimizi koyalım. Bu bölmüş mü? Hayır, bakın beşi bölemedi. üç beşi bölemedi. Burada da arkadaşlar beşin biri böldüğünü zaten söyleyemezsiniz. Dolayısıyla her ikisini aynı anda bölebilen tek sayı var. O da üç. Bu şu anlama geliyor. EBOB eşittir üç diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani iki direk arası en fazla üç metre şeklinde belirlenebilir. Bitti. Bundan sonra eğer sayılar azsa istiyorsanız buradaki arkadaşlar direkleri tek tek çizerek de bir mantık yürütebilirsiniz. Yani dersiniz ki on beş metrede üç metre aralıklarla şöyle üç metre, şöyle altı, şöyle dokuz, şöyle on iki, şöyle on beş, yani altı tane direk olabilir dersiniz. Aynı şekilde burada da yine altı tane direk olacaktır. Uzatmayalım. altıya altı yazalım. yirmi yedi bölü üç dokuz, bir eklediniz on. Bu hatta toplam on tane direk var. Bunları zaten saymıştık. on eksi ikiden burada arkadaşlar sekiz tane. Aynı mantıkla burada da on eksi ikiden sekiz tane direk vardır. Toplarsınız sekiz sekiz on altı, altı altı on iki. on iki on altı daha yirmi sekiz diyebilirsiniz. Fakat bazen buradaki sayılar çok daha büyük olabilir. Burada kullanabileceğiniz çok basit bir mantık var. Ne yapıyorsunuz? Çevreyi buluyorsunuz ve arkadaşlar iki direk arasındaki mesafeye yani üç metreye bölüyorsunuz. Olay bitiyor. Çevre eşittir diyelim. Ne yapacağım? Tüm uzunlukları toplayacağım. Kısa kenar on beşti. on beş artı on beş, iki tane kısa kenar var. Uzun kenarlar yirmi yediye yirmi yedi. Buradan arkadaşlar çevreyi otuz, elli dört daha seksen dört metre olarak bulursunuz. Daha sonra seksen dördü iki direk arasındaki mesafeye yani üçe bölerseniz yine yirmi sekiz tane direk gerektiğini bulmuş olursunuz. İki tane kullanabileceğiniz yöntem. Gelsin üçüncü sorumuz. Biraz daha dikkatli olması gereken bir soru.
Şimdi arkadaşlar iki tane çuval var. Bunların birincisinde altmış altı kilogram çiçek toprağı var. Diğerinde seksen dört kilogram kaktüs toprağı var. Bu topraklar hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde özdeş paketlere dolduruluyormuş. Tüm ürünler için toplam üç yüz kırk T L ödenmiş ve bu iş en az sayıda paket kullanılarak yapılmış. Burası önemli. En az sayıda paket kullanılmış. Buna göre tüm paketler tanesi yirmi T L'den satıldığında kaç T L kar edilir diye bizlere sorulmuş. Ne yapacağız? Acaba öncelikle bu paketlerde kaç kilogram toprak var? Bunu bulacağız. Yani arkadaşlar izleyeceğimiz yol şu olması lazım. Bizim paketlerimizin en az sayıda olması şu anlama geliyor. Alabileceği en yüksek miktarda toprağın doldurulmuş olması lazım, değil mi? Yani ne kadar büyük olursa paket o kadar az sayıda paketle bu işi halledebiliriz. O zaman paketteki toprağın kilogramı hem altmış altıyı hem de seksen dördü bölebilen bir sayı olması lazım. Fakat bu sayı bölebilecek en büyük değer olması lazım. Yani ne yapıyoruz? altmış altının ve seksen dördün en büyük ortak bölenini buluyoruz. Çizgiyi çektik. ikiye böldüm otuz üç, kırk iki. ikiye böldüm otuz üç, yirmi bir. ikiye bölünen yok. üçe böldüm on bire yedi. yediye böldüm bire on bir. on bire böldüm bir. İkisini aynı anda bölen kim var? Şu iki var. Tamamdır. Bu iki bölemedi otuz üçü. üç böldü mü? Evet böldü. Şimdi arkadaşlar EBOB bulmak için ne yapacaksınız? Bu ikisini çarpacaksınız. Uzatmayalım. Kısaca şöyle yazalım. EBOB eşittir iki çarpı üçten altı kilogram. Yani bu paket en fazla altı kilogramlık şeklinde belirlenebilir. Bu durumda çiçek toprağı için kaç tane paket gerekti? Toplam altmış altı kilogramdı zaten. Ne diyeceksin? altmış altı bölü altı diyeceksin. Yani on bir tane paket bunun için kullanıldı. Diğer için de arkadaşlar tamamı seksen dört kilogramdı. Ne yapacaksınız? seksen dördü bir paket altı kilogram altıya böleceksiniz. Bu da on dört tane paket yapacak. Yani toplamda kaç tane paket var dersek şunu diyebiliriz. on bir artı on dörtten toplam yirmi beş tane paket var diyebilirsiniz. Evet, şimdi bu iş için acaba kaç T L kazandık? Öncelikle bunu bulalım. Sonra ne kadar ödemiştik onu çıkaralım. Bu durumda karı bulmuş olacağız. Satış diyorum. Satış eşittir. Kaç tane paketimiz var? yirmi beş tane paketimiz var toplamda. yirmi beş tane paket sattık. Tanesi kaç liraydı? yirmi liraydı. yirmi ile çarptığımızda bu işten arkadaşlar beş yüz T L elimize geçti. Fakat bu kar mı? Değil. Alış için bir para vermiştik değil mi? Ne kadar vermiştik? Bakın burada yazıyor. üç yüz kırk T L vermiştik. O zaman kar ne olacaktır? Bunların farkı olacaktır. Yani beş yüzden üç yüz kırkı çıkardığımızda yüz altmış T L kar elde ettik diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olacaktır.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Yine güzel bir soru. L G S tarzı bir soru arkadaşlar. Odaklanıyorsunuz. Uzun kenarı yirmi bir santimetre ve kısa kenarı on dört santimetre olan özdeş dikdörtgen fayanslar aşağıdaki gibi boşluk kalmayacak şekilde dizilerek olabilecek en küçük alana sahip kare bir zemin inşa ediliyor. Burada önemli olan kavramların hemen altını çizeceksiniz. Bakın, olabilecek en küçük alana sahip kare bir zemin inşa edilmiş. Güzel. Fayanslarımız dikdörtgen, uzun kenar yirmi bir santimetre, kısa kenar on dört santimetre. Ne soruluyor bana? Buna göre inşa edilen zeminin K L kenarına temas eden kaç tane fayans vardır diye soruluyor. Arkadaşlar, inşa ettiğimiz zemin bir kare mi? Evet, bir kare. O zaman bu ne anlama geliyor? Tüm kenarları eşit uzunlukta. Şöyle K L kenarına baktığınızda yan yana dizilen şöyle uzun kenarı yirmi bir santimetre olan fayanslar görüyorsunuz değil mi? yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir şeklinde dizilmiş ve arkadaşlar burası doldurulmuş. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Bu karenin bir kenarı yirmi birin katı olması lazım. Kaptık değil mi? Fakat dikkatli olacaksınız. Bir üst hatta bunlar dik şekilde dizilmiş. Yani bakın şöyle on dört, şöyle on dört, on dört, on dört, on dört gelmiş. Aynı kenarı aynı zamanda on dört santimetrelik dikdörtgenlerin yan yana gelmesiyle de oluşturulmuş. Yani arkadaşlar bir kenar aynı zamanda on dördün de katı olmak zorunda. Burası nasıl bir yerdi? En küçük alana sahip kare bir zemindi. Demek ki arkadaşlar bir kenar hem on dördün hem de yirmi birin katı olmak zorundaymış. Hemen bu ikisinin ekok değerini beraberce hesaplayalım. Acaba en az kaç olabilir? ikiye böldüm yediye yirmi bir geldi. üçe böldüm yediye yedi geldi. yediye böldüm bire bir geldi. Bakın ekok diyorum on dörde yirmi bir. Nedir? Bunların çarpımı. iki çarpı üç altı. yedi ile çarptınız kırk iki santimetre. Peki şu an olay bitti mi? Hayır, bitmedi arkadaşlar. Neden bitmedi? Çünkü burada farklı bir dizim daha var. K N kenarına bakın. Dikkat ettiyseniz bir kısa kenar, bir uzun kenar. Bir kısa kenar, bir uzun kenar gitmiş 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 ve yine aynı mantıkla bir kısa bir uzun olarak kenar tamamlanmış. Bu zemin kare değil mi? Evet, kare. Tüm kenarlar eşit değil mi? Evet, eşit. O zaman ne olacak burada? Karenin bir kenarın uzunluğu bir kısa bir uzun şeklinde planladığımız blokların da katı olmak zorunda olacak. Bakın ne yapmıştık? Bir kısa bir uzun, bir kısa bir uzun. Böyle böyle devam etmiştik ve bu kenar arkadaşlar yine bir kısa bir uzun şeklinde bitirmiştik. Bu ne anlama geliyor? Bir kısa kenar yani on dört santimetre artı bir uzun kenar yirmi bir santimetre. Toplam otuz beş santimetre yaptı. Yani arkadaşlar bu karenin bir kenarın uzunluğu aynı zamanda otuz beşin de katı olmak zorunda.
Biraz önce bulmuştuk. kırk ikinin katıydı zaten. O zaman hem otuz beşin hem de kırk ikinin katı olan en küçük değer ne olacak? Buradaki karenin bir kenarının uzunluğu olacak. Hemen ekok değerini hesaplayalım. ikiye böldüm. otuz beş bölünmedi. yirmi bir geldi. üçe böldüm. otuz beş bölünmedi. yedi geldi. beşe böldüm. yediye yedi geldi. yediye böldüm. bire bir geldi. Evet arkadaşlar, ekok değerimiz artık kaç olacak? Şöyle otuz beşe kırk iki diyelim. Buradaki sayıların çarpımı. iki çarpı üç altı. beş ile çarptık otuz. yedi ile çarptık iki yüz on santimetre. Bir karenin olabilecek en kısa kenar değeri arkadaşlar. Ne soruluyordu bize? Denilmişti ki K L kenarına temas eden kaç tane fayans vardır? Bakın burada yirmi bir santimetrelik uzunluklar şeklinde, e, fayanslar sıralanmıştı. Yani K L uzunluğunu nedir o? iki yüz on santimetredir. Bir tane fayansın şu uzun kenarına bölersek kaç tane fayans olduğunu buluruz. Ne diyeceğim? iki yüz on bölü yirmi bir diyeceğim. Buradan da on tane fayans olduğunu bulmuş olacağım. Cevabımız A seçeneği. Son sorumuza geçiyoruz. Süper bir soruyla final yapıyoruz arkadaşlar. Bir okçuluk yarışması için genişliği sekiz desimetre olan özdeş hedefler aralarında yedi desimetre bulunacak şekilde yan yana dizildiğinde son hedef ile bayrak direği arasında yedi desimetre boşluk kalıyormuş. Bazı sporcuların yarışmaya katılamayacağını bildirmesi üzerine hedef sayısı azaltılarak hedefler arasındaki boşluk on iki desimetreye yükseltiliyor. Bu durumda ise son hedefle bayrak direği arasında on iki desimetre boşluk kalıyor. Şimdi buraya kadarki kısmı bir netleştirelim bakın. Bir okçuluk yarışması var. Bu okçuluk yarışmasında genişliği sekiz desimetre olan hedefler kullanılıyor. İlk durumda hedeflerin arasında yedi desimetre boşluk bırakılıyor arkadaşlar. Bu şekilde planlanıyor. Son hedefle bayrak direği arasında yine aynı şekilde yedi desimetre boşluk kalıyor. Fakat bazı sporcuların yarışmaya katılmayacağını bildirmesi üzerine hedefler azaltılıyor ve arkadaşlar boşluk on iki desimetreye yükseltiliyor. Bu durumda son hedefle bayrak direği arasında on iki desimetre boşluk kalıyor. Buraya kadar tamamız. Peki bize ne soruluyor? Bayrak direkleri arasındaki mesafe iki yüz desimetreden fazla olduğuna göre yarışmaya son durumda en az kaç sporcu katılmıştır? Bakın yine aynı mantığı kullanacağız. Bir uzunluk belirleyeceğiz. Belli kalıplar oluşturacağız. Bu kalıplar uzunluğun bölenlerinden biri olacak. Uzunluğumuz iki direk arası olabilir değil mi? Bakın iki bayrak arası mesafe bizim uzunluğumuz asla değişmiyor. Birinci durumda arkadaşlar ne yapmıştık? Genişliğimiz sekizdi, boşluğumuz yedi idi. Topla on beş desimetrelik kalıplar kullanabiliriz. Bakın yedi sekiz daha on beş. Aynı şekilde genişlik sekiz, boşluk yedi. Topla on beş desimetre yine bizim kalıbımız. Böyle on beş on beş devam ediyorsunuz. En son hedef sekiz desimetre. Yine boşluk yedi. Bakın ne oldu? Yine kalıbımız on beş desimetre oldu. Bu ne anlama geliyor? Bizim uzunluğumuz on beşin katı olmak zorunda arkadaşlar.
Yine aynı uzunluk. İkinci durumda ne yaptık? Genişlik sekiz, boşluk on iki. Bakın bu sefer kalıbımızı yirmi desimetre şeklinde belirleyebiliriz. sekiz genişlik, on iki boşluk. Bakın ne oldu yine? yirmi desimetre kalıp. Son durumda sekiz desimetre genişlik, on iki desimetre boşluk. Yine aynı mantıkla yirmi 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 gittik ve uzunluğu tamamladık. Yani arkadaşlar bu uzunluk yirminin de katı olmak zorunda. Hem on beşin hem de yirminin katı olan en küçük değer hangisi? Niye hocam en küçüğü arıyorsunuz? Çünkü bize son durumda en az kaç sporcu katılmıştır? Bu soruluyor. O zaman ne yapacağız? on beşin ve yirminin en küçük ortak katını bulacağız. on beş ve yirminin ekok değerini hesaplıyorum. ikiye böldüm on beşe on. ikiye böldüm on beşe beş. üçe böldüm beşe beş. beşe böldüm bire bir. Arkadaşlar buradan on beş ve yirminin ekok değerini sayıları çarparak bulabilirsiniz. iki çarpı iki dört. üç ile çarptınız on iki. beş ile çarptınız altmış arkadaşlar desimetre bizim olabilecek en küçük değerimiz. Fakat diyor ki bana iki direk arasındaki mesafe iki yüz desimetreden fazla. Yani altmış desimetreye atlama diyor. O zaman ne yapacaksın? altmışın katlarını alacaksın ve iki yüzü geçmeye çalışacaksın. Katlayalım altmışı. iki katını aldınız yüz yirmi geçemedi. Bir daha katlayın yüz seksen. Oldu mu? Olmadı. Bir de benden iki yüz kırk desimetre. Evet artık iki yüz desimetreyi geçtik. Yani arkadaşlar bu ne anlama geliyor? İki bayrak direği arasındaki mesafe en az iki yüz kırk desimetre olabilir. En az sayıda sporcunun katılması için olabilecek en kısa mesafe iki yüz kırk desimetre. Bir bloğu, bir kalıbı kaç desimetre olarak belirlemiştik? yirmi desimetre olarak belirlemiştik. Acaba burada kaç tane hedef var? Onu bulalım. Ne yapacağım? iki yüz kırk arkadaşlar son durumda yirmiye böleceğim. Buradan da on iki tane hedef olduğunu bulacağım. Her sporcu için bir hedef olduğuna göre arkadaşlar bu ne anlama geliyor? on iki sporcu anlamına geliyor. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte EBOB ve EKOK konusuyla alakalı harika sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Diğer derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.